Enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Demokrat Parti.
Neden Demokrat Parti dediniz?
Biliyorum çünkü.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi kapattı. Evet, yani muhalif olduğu için çünkü CHP kurdu ya.
Doğru, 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 doğru.
Evet. Peki.
Doğru.
İşte kamerada bakarsanız.
Doğru.
<laughs> Peki insanlar genelde hani CHP'nin muhalefeti Demokrat Parti ya. CHP kurmuştur, Demokrat Parti kapatmıştır diye şey yapıyorlar.
Ya yok. Köy enstitüleri konusunda gerçekten
Hata yapıldı ama. Şey kamera tam arkanızda hocam.
kesinlikle Türkiye'de yapılmış en büyük hatalardan bir tanesidir.
<laughs> Kapatılmaması lazım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama NATO'ya giremiyorduk hocam. Hani Rusya bizi tehdit ediyordu, İstanbul'u bombalayacağız diye.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii hocam.
NATO'ya girmek belki de bizim en kötü kaderimizdi.
Ama hocam Rusya saldıracaktı. Ben de hani yanlış anlamayın, muhalefet olmak için söylemiyorum. Karşı görüşü söylüyorum yorumlamak için. Yoksa siz de haklı olduğunuz yerler var.
Peki bu bir senaryo olabilir miydi Rusya'nın saldırması?
Yani yazışmalar falan da var ama hocam.
Rusya daha önceden hiç böyle bir şeye kalkışmadı. Bilakis bize yardım etmiştir.
Şu an şeydeyim.
Biliyorsunuz.
Şeyde Kurtuluş Savaşı'nda yardım etti.
Gayet gayet tabii.
Ama hocam onda Lenin falan